Tarihe geçen yarı final. Nefes kesen tarihi mücadelede final bileti kalesinde devleşen Sommer ile Inter'in oldu. Inter bu gollü galibiyetle adını bir kez daha finale yazdırdı. Barcelona ise tüm çabasına rağmen yıkıldı. Elbette kupayı kazanmak istiyorlardı. Hatta eğer Şampiyonlar Ligi'ni kazansalardı treble yapacaklardı. Bu treble Hansi Flick için tarihi bir önem taşısa da bunu başaramadılar. Yamal'ın herkesi kendine hayran bırakan performansı, Dumfries'in iki maçta da kendinden beklenmedik şekilde maçın kaderini etki eden golleri veya asistleri, Raphinha'nın rekoru, Sommer'in turu İtalya'da tutan kurtarışları ve en önemlisi otuz yedi yaşındaki Acerbi. Kanserle mücadele edip onu yenen Acerbi dün de tüm Barcelona taraftarlarını yenmeyi başardı. Yani bu onun ilk büyük galibiyeti değildi. Bize unutulmayacak bir maç izlettiler. Bu heyecanın asla azalmadığı maç Şampiyonlar Ligi tarihine geçti elbette. Daha önce Real Madrid'in Manchester City'yi toplam skorda altı beş elediği on bir gollü turdan daha çok gol atılan tek yarı final eşleşmesi Liverpool-Roma karşılaşmasıydı. O maçın da toplam skoru tıpkı Inter Barcelona gibi yedi altıydı. Dünkü skorla bu iki takım adlarını ve maçlarını tarihe yazdırdılar ve rekora ortaklık ettiler. Bu iki takımın arasında oynanan son üç maçın üçünün de doksan dakikaları üç üç tamamlandı. Daha önceki karşılaşmalarında zaman zaman sıkıcı ve az gollü mücadeleler izleten bu iki takım dün gece tarihe geçmeyi kafalarına koymuş gibiydi. Günün sonunda İtalyanlar final biletini cebine koydular ve ligdeki kupa kaybını Devler Ligi ile telafi etmek istiyorlar. Inzaghi'nin öğrencileri finalde rakiplerini bekliyor. Peki ya sizce Şampiyonlar Ligi'ni kazanan kim olacak?